Merhaba, ben Mustafa Çay. Bugün alışkanlıklarımızı konuşacağız ve bu alışkanlıkları dönüştürmek için sıkça duyduğumuz, çoğu kişinin bir şehir efsanesi olduğunu düşündüğü o meşhur 21 gün kuralını inceleyeceğiz. Acaba bu kural gerçekten de işe yarıyor mu yoksa sadece bir hurafe mi, buna bakacağız. Çoğumuz motive bir halde bize iyi geleceğini bildiğimiz yeni bir şeye başlamak isteriz. Daha sağlıklı beslenmek, sabahları erken kalkmak, daha çok kitap okumak, sosyal medyadan uzak durmak gibi. Bu liste uzar gider. Peki neden çoğumuz bu hedeflere ulaşmakta zorlanırız? İlk birkaç günün heyecanı daha sonra neden kaybolur ve gider? Sanki bunun çözümü 21 gün kuralı gibi görünüyor. Ama gelin bu kuralın perde arkasına birlikte bir göz atalım. Bu kuralın kökeni 1960'lı yıllara uzanıyor. Plastik cerrah Maxwell Maltz, Psycho-Cybernetics adlı kitabında hastalarının estetik operasyonlardan sonra yeni görünüşlerine alışmalarının ve kendilik algılarını yeniden inşa etmelerinin yaklaşık 21 gün sürdüğünü gözlemlemiş. Bir kolu ya da bacağı ampute edilmiş hastaların hayalet uzuvlarını hissetmeye devam etme sürelerinin de yine benzer bir periyotta olduğunu fark etmiş. Yani bu sayı katı bir bilimsel deneyin sonucu değil, daha çok bir gözlem ve deneyime dayalı bir çıkarım. Bu önemli bir ayrım çünkü 21 gün mutlak bir kuraldan çok güçlü bir başlangıç noktası sunan bir eşik olarak kabul edilmeli. Peki beynimiz bu 21 günle nasıl uyum sağlıyor? İşte buradaki anahtar kelime nöroplastisite. Beynimizin deneyimlere göre kendini yeniden yapılandırma ve yeni sinirsel yollar oluşturma yeteneği bu. Yeni bir davranışa başladığımızda beynimizde yeni bir patika açarız. İlk başlarda bu patika çalılıklarla kaplı, zorlu, hatta bazen görünmezdir. Ama her tekrarla o patikayı biraz daha belirginleştirir, daha kolay yürünebilir hale getiririz. İşte 21 gün o patikanın belirginleşmeye başladığı, ayak izlerinin derinleştiği ilk ve en önemli süreçtir. Fakat unutmamak gerekir ki herkes birbirinden farklıdır. Beyinlerimizin adaptasyon hızı, alışkanlıkların karmaşıklığı, kişisel direncimiz ve dışsal faktörler bu süreyi etkileyebilir. NASA'nın yaptığı meşhur ters gözlük deneyi bunun harika bir örneğidir. Denekler ters gösteren gözlükler taktığında beyinlerinin dünyayı yeniden doğru algılaması yaklaşık 30 gün sürmüş. Bu da bize gösteriyor ki yeni bir algısal değişimin bile oturması 21 günden daha uzun sürebilir. Dolayısıyla 21 gün bir sonuç değil, sadece bir süreçtir. Bir karaktere dönüşmesi için süreklilik gerekir. Peki neden 21 gün kuralı hala bu kadar popüler ve etkili bir eşik olarak kabul ediliyor? Çünkü bu süre yeni bir davranışı denemek, ilk direncini kırmak ve yapabilirim inancını pekiştirmek için bize yeterli bir zaman dilimi sunuyor.
Şimdi gelin günlük yaşamdan biraz somut örneklere bir göz atalım bu kuralla ilgili. 21 gün boyunca Instagram'a, Twitter'a girmeyen birinin dopamin döngüsünde ciddi değişimler yaşandığı görülmüş. İlk günler zorlu geçse de 3. haftadan sonra o sürekli bildirim beklentisi azalmaya başlamış. Yeni bir alışkanlık olarak bu detoksun yerine kitap okumayı koyduğunuzda beyninizdeki ödül sistemini farklı bir şekilde, farklı bir şeye programlamaya başlıyorsunuz. 21 gün boyunca her sabah 6'da kalkmayı deneyen biri sonrasında bu alışkanlığı neredeyse otomatikleştirebiliyor. İlk başta bir işkence gibi gelen bu durum vücudun biyolojik saatinin yeniden ayarlanmasıyla birlikte gerçek bir yaşam tarzına dönüşüyor. Tatlı krizleri ilk haftalarda yoğunken 21 gün sonra ciddi şekilde azalıyor. Beyin ve vücut yeni beslenme düzenine adapte olmaya başladığında eski bağımlılık sinyalleri de zayıflıyor. Düzenli olarak 21 gün boyunca yazmaya devam eden biri 4. haftada kendiliğinden bir ihtiyaç olarak yazmaya başladığını fark ediyor. Bu sadece yazma alışkanlığı değil, aynı zamanda düşünceleri organize etme ve içsel dünyayla bağ kurma alışkanlığına da dönüşüyor. 21 gün boyunca düzenli egzersiz yapan biri bu davranışı artık bir zorunluluk değil, yaşam tarzının doğal bir parçası olarak algılamaya başlıyor. Vücudun endorfin salgılaması ve enerjinin yükselmesi bu yeni patikanın ödüllendirici etkileri olarak karşımıza çıkıyor. İlk 3 gün sadece suyun üstünde görünen kısmıdır. Gerçek değişim bilinç dışı seviyelerde suyun altında yavaşça şekillenir ve 21 gün sonra kendisini göstermeye başlar. Her yeni alışkanlık bir tohum gibidir. 21 gün boyunca düzenli olarak sulanır, yani tekrarlanırsa filizlenir. Bu süreçte sabır en değerli sulayıcımızdır. Kaslarımızı geliştirmek için spor salonuna gideriz. İlk başta zorlanırız, ağrılarımız olur ama düzenli tekrarlar kaslarımızı güçlendirir. Alışkanlıklar da böyledir. Tekrarla güçlenir. Zihinsel kaslarımızı geliştirir ve zenginleştirir. Daha önce bahsettiğimiz gibi her bir yeni alışkanlık ormanda yürünmemiş bir patika gibidir. 21 gün üst üste aynı yoldan geçerseniz o iz belirginleşir ve daha kolay yürünebilir bir hale gelir. Alışkanlıkların gücü aslında insanlık tarihi boyunca hep dikkat çekmiş bir gerçektir. Aristo, ne yapıyorsak oyuz derken alışkanlıkların kimliğimizi nasıl oluşturduğunu çarpıcı bir şekilde bize anlatmış. Her eylem tekrarlandığında bir alışkanlığa, alışkanlıklarımızsa sonra karakterimize dönüşür. Mitolojide ve manevi geleneklerde de bu 21 günlük sürenin izlerini buluruz. Buda'nın Bodhi ağacının altında 21 gün boyunca meditasyon yaparak aydınlanmaya ulaştığı rivayet edilir. Bu sayı dönüşümün ve içsel arayışın sembolik bir eşiği olarak karşımıza çıkar. Yes Man filmini hatırlayın. Jim Carrey'nin canlandırdığı negatif karakter 21 gün boyunca her şeye evet demeyi deneyerek hayatında radikal, olumlu değişimler yaşadı.
Bu evet demenin zorunluluğundan çok yeni deneyimlere açık olmanın ve konfor alanından çıkmanın bir yolu. Peki bu bilgileri kendi hayatımızda nasıl uygulayabiliriz? İşte size 21 günlük yolculuğunuzda rehberlik edecek 5 somut öneri. İlk olarak 21 günlük takip çizelgesi oluşturun. Bu basit ama etkili araç görsel bir motivasyon kaynağıdır. Günlük olarak işaretleyebileceğiniz basit bir takvim ya da bir defter kullanın. Her çarpı işareti sizi hedefinize bir adım daha yaklaştırır. Dijital uygulamalar da kullanabilirsiniz. Önemli olan sürekliliği görselleştirmek ve netleştirmektir. İkinci olarak görsel hatırlatıcılar kullanın. Ayna, bilgisayar ekranı, telefon kilidi ya da buzdolabının üzerine küçük notlar, görseller ve motivasyonel sözler asmak gibi. Bu hatırlatıcılar alışkanlığınızı unutmamanızı ve motive kalmanızı sağlar. Örneğin su içme alışkanlığı edinmek istiyorsanız mutfakta su bardağınızın yanına su iç yazan bir not yapıştırabilirsiniz. Çok basit. Üçüncü olarak alışkanlığı bir rutine bağlayın. Yeni alışkanlığınızı zaten var olan bir rutinle ilişkili hale getirin. Örneğin her sabah kahve içerken günlük yazın. Dişlerinizi fırçalarken olumlama cümleleri söyleyin. Ya da işe gitmeden önceki 2 dakikayı meditasyona ayırın. Mevcut bir tetikleyiciye yeni bir eylem eklemek alışkanlığın kökleşmesini ve yerleşmesini kolaylaştırır. Dördüncü olarak mikro adımlar belirleyin. Büyük hedefler göz korkutucu olabilir. Hedefinizi olabildiğince küçük adımlara bölün. Egzersiz hedefiniz ilk başta 1 saat değil, sadece 5 dakika olsun. Kitap okuma hedefiniz 50 sayfa değil, sadece 2 sayfa olsun. Bu küçük adımlar eyleme geçmeyi kolaylaştırır ve direnci de azaltır. Zamanla bu mikro adımlar kendiliğinden büyür. Ve son olarak 21 günlük bir paydaş bulabilirsiniz. Aynı alışkanlığı kazanmak isteyen bir arkadaşınızla ya da aile üyenizle bir araya gelerek bunu konuşun. Birbirinize destek olmak motivasyonunuzu artırır ve sürdürülebilirliği sağlar. Başarısız olunan günlerde birbirinizi destekleme ve yeniden başlama konusunda da birbirinizi böylece teşvik etmiş olursunuz. Elbette her dönüşüm yolculuğunda engellerle de karşılaşabiliriz. İlk günlerin heyecanı geçtiğinde biraz motivasyonunuzda düşme olabilir. Çözüm için bir neden defteri tutun. Her gün bu alışkanlığı neden kazanmak istediğinize dair güçlü, net cevapları yazın ve yeniden okuyun. Bu içsel motivasyonunuzu canlı tutacaktır. Örneğin sabah erken kalkma alışkanlığı için daha fazla zamanım olacak, daha üretken olacağım ve kendime daha çok vakit ayıracağım gibi çok net bir takım faydalar ve nedenler yazın. Bazen bir günü atlayabiliriz. Bu durum bizi pes etme tuzağına düşürebilir. Çözüm için kendinizi affetme ve sıfırlama yöntemini kullanın. Bugün olmadı ama yarın yeniden başlayabilirim gibi bir algı oluşturun ve güçlendirin. Bir günkü aksaklık tüm 21 günlük süreci geçersiz kılmaz. Önemli olan düştüğünüzde tekrar yeniden kalkmaktır. Günümüz dünyasında zamanım yok bahanesi çok yaygın.
Bunu çözmek için de alışkanlığı mevcut rutininize entegre edin. Daha önce bahsettiğimiz gibi meditasyonu işe gitmeden önceki 2 dakikaya araya sıkıştırmak mesela. Kısa ama düzenli tekrarlar uzun ve düzensiz çabalardan çok daha değerlidir. Bazen çevremizdeki insanlar yeni alışkanlığımıza karşı direnç gösterebilir ya da bizi eski düzenimize çekmeye çalışabilirler. Bunu çözmek için sosyal destek arayın ve hayır deme pratiği geliştirin. Başkalarının alay etmesine ya da eleştirmesine karşı kendi sınırlarınızı savunma becerisi geliştirin. 21 günün sonunda sihirli bir değişimin hemen olmasını beklemek hayal kırıklığına yol açar. Bu yüzden süreç odaklı bir düşünce sistemi geliştirmeliyiz. Hedefe ulaşmaktan çok süreci yani alışkanlığı sürdürmeyi ödüllendirin. Bugün yaptım, bravo bana demek bile, sadece bunu söylemek bile motivasyonunuzu yükseltebilir. Evet, 21 gün sadece bir başlangıçtır. Yeni bir sizin tohumlarını atabileceğiniz, zihninizdeki eski yolları yeniden şekillendirebileceğiniz, potansiyelinizi keşfedebileceğiniz güçlü bir pencere. Belki her alışkanlık 21 günde tam olarak yerleşmeyebilir. Bilimsel çalışmalar bazen daha uzun sürelerde gösterebilir ama bu süre değişimin mümkün olduğunu kendinize kanıtlamak için güçlü bir eşiktir. 21 gün bir sonuç değil, süreçtir. Yolculuğun kendisi değerlidir. Herkesin yolculuğu farklıdır. Süre değil, istikrar ana belirleyicidir. Bu yüzden kendi ritminizi bulun. Değişim dışsal değil, içsel motivasyonla başlar. Nedenlerinizi netleştirmek bu yüzden çok önemli. 21 gün bir alışkanlığı başlatır ama karaktere dönüşmesi için süreklilik gerekir. Devamlılık sihirli anahtardır. Küçük adımlar büyük dönüşümlerin habercisidir. Bu nedenle minik adımlarınızı asla küçümsemeyin. Evet, alışkanlıklar kaderimizi yazmaz ama biz onları yazarken kaderimizin haritasını çizeriz. Bugün bir alışkanlık seçin. Küçük bir adım olsun bu. Ve 21 gün boyunca onunla kalın. Belki de sizin hayatınızı değiştiren o ilk gün bugündür. Görüşmek üzere.